Merhaba arkadaşlar. Bugün klasik sotelerden sıkılanlar için barbekü soslu tavuk yapıyoruz. Öncelikle tavuklarımızı küp küp doğrayalım. Havuç ve biberlerimizi de jülyen keselim. Sonrasında tavamızı ısıtıp yağımızı ekleyelim. Hafif kızan yağa tavuklarımızı alalım ve soteleyelim. Sotelenen tavuklara sebzeleri ekleyip kavuralım. Sonrasında iki yemek kaşığı domates sos, iki yemek kaşığı barbekü sos ekleyip karıştıralım. Barbekü sosu tüm marketlerde bulabilirsiniz. Ve yarım çay bardağı su ekleyip suyu çekene kadar pişirelim. Suyunu çeken tavuklarımızın üstüne tuz ve kırmızı biber ekleyip ocağımızın altını kapatıyoruz. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Ben pilav ve haşlanmış sebzelerle servis ettim. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz.